Herkese merhabalar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. İsmim Eylül. Bugün Daily Perfection markasının çörek otu yağı içeren tuzsuz şampuanını inceleyeceğim. Sonunda Daily Perfection markasının bütün şampuanlarını incelemiş oluyorum. Çörek otu yağı içeren dediğim bu pembe şişe oluyor. Bunun dışında iki tane daha şampuan var. O ikisi hakkında da ayrı ayrı videolarım mevcut. Öncelikle onları izlemek istiyorsanız veya o şampuanlarla ilgiliyseniz hem linklerini aşağıya bırakacağım hem de ekranın köşesine tıklayarak izleyebilirsiniz. Ben bu markayı ilk keşfettiğimde ilk olarak beyaz olanı satın almıştım. E, beyaz olanla alakalı bir e, içerik oluşturmak istedim kendimce. Ardından sizlerden gelen talep üzerine serideki bütün şampuanları denemiş oldum. Her zaman benden en çok beklenen benim bunu deneyimlememdi ama nedense bu en sona kaldı. Sanırım e, en sona kalmasının ayrı bir sebebi var. Çünkü en güzeli en sona kalmış gibi düşünüyorum ben. İlk olarak beyazı denemiştim. Beyaz benim gerçekten saçlarımı çok dolgunlaştırmıştı. Çok memnun kalmıştım. Aynı zamanda saç kremi kullanmadan saçlarımı açabiliyordum bu şampuanı kullanarak. Ama nemlendirici bakım vaat ettiği için sanırım benim saç diplerimi çok fazla nemlendirdiğinden dolayı saçlarım hızlı bir şekilde yağlanmaya başladığı için onu kullanmayı bıraktım. Ardından sarı olana geçtim. Sarı olan da hızlı saç uzatmaya vaat ediyor. Ve gerçekten bu üründe kullandığım süreç boyunca saçlarımın ekstra hızlı uzadığını gözlemlemiş oldum. Ondan da oldukça memnun kaldım. Ee, sıralamaya göre gidersek aslında en az favorim olan beyaz, ardından sarı olan ve son olarak bu pembe olan oldu. Neden bu ürünü çok sevdim? Neden favorim bu oldu? Şimdi bunlardan bahsedeceğim ama öncelikle kısaca bu markanın şampuanlarının içeriklerini anlatmak istiyorum. Bu arada bu video sponsorlu değil. Öncelikle onu belirtmek istiyorum. Bahsettiğim gibi ben kendim bu ürünü deneyip memnun kaldığım için kanalımda böyle bir seri oluşturmaya karar verdim. Belirli bir süre içerisinde saç bakım ürünlerini deneyimleyip inceleyip sizler için böyle videolar oluşturuyorum. Bu yüzden saç bakım hakkındaki videolarıma erişmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda da bahsetmiştim. Öncelikli olarak benim bu şampuanı tercih etmemin sebebi çok büyük olması. Gerçekten aile boyu bir şampuan diyebiliriz ki bu kadar büyük olmasına rağmen oldukça uygun fiyatlı. sekiz yüzlük bir şişesi var ve pompalı oluşu gerçekten benim çok kolayıma geldi. Yine bir önceki videolarımda bahsettiğim gibi pompalı bir şampuana geçmeden önce diğer şampuanların ne kadar eziyet olduğunu fark etmemişiz. Kapaklar bazen sıkışıyor, bazen kapaklar tam kapatamadığımız için şampuanlar akıyor derken bence bütün ve saç bakım ürünü e, üreten markalar bu pompalı sisteme geçmeli diye düşünüyorum kesinlikle. Bu marka tuzsuz şampuan üretmesiyle biliniyor. Özellikle tuz içerikli maddelerin e, saç bakımında ne kadar zararlı olduğunu ilk videomda bahsetmiştim. Eğer detaylı bir şekilde dinlemek istiyorsanız öncelikle o videoyu inceleyebilirsiniz. Ama benim kısaca bahsetmem gerekirse özellikle yeni gelen arkadaşlar için tuz içeren e, maddeler e, siz o anda fark edemeseniz de ilerleyen zamanlarda saçlarınıza zarar vermeye başlıyor ve kalıcı hasarlar bırakmaya başlıyor. Özellikle saçlarınızın daha sağlıklı olmasını istiyorsanız, e, cansız görünmesinden, parlak görünmemesinden şikayetçiyseniz ve özellikle saçlarınız uzamıyorsa mutlaka şampuanınızın içeriğinde tuz içeren maddeler olduğunu fark edeceksinizdir. Bu şampuanı özellikle incelediğimde ise çörek otu yağı içeriyor ve besleyici bir formül sağlıyor. İlk olarak kokusundan bahsedeyim çünkü herkesin merak ettiği şeylerden biri e, herhangi bir ürün satın almadan önce kokusu oluyor. Çörek otu yağı içerdiği için evet çörek otu kokuyor. Şampuanın kapağını açtığım zaman benim burnuma çok yoğun bir şekilde çörek otu kokusu geliyor. Tabii bunun altında böyle hafif de bir parfüm kokusu var ama çok yoğun bir şekilde çörek otu yağı kokusu geliyor. Ve ilk başta benim açıkçası bu ürünü en sona bırakmamın sebebi e, beyazın kokusu güzeldi. Böyle çok nötr bir kokusu vardı ama kalıcı bir kokusu yoktu. Sarının ise çok yoğun parfümlü bir kokusu vardı ve çok uzun zaman boyunca saçınızda kalıyordu o parfüm kokusu. Ee, bunu kokladığımda ise dediğim gibi çörek otu kokuyor <laughs> ve ben ilk olarak şey düşünmüştüm. Poğaçaların da üstüne atılıyor ya çörek otu. Böyle poğaça gibi kokacağımı falan düşünüyordum. O yüzden aslında ben bunu en sona bırakmıştım. Ama şampuanı saçıma uyguladığım zaman o çörek otu kokusundansa yoğun bir parfüm kokusu etrafı kaplıyor. Yani benim düşündüğüm veya e, korktuğum gibi çörek otu kokmuyor saçınız kesinlikle. Aksine güzel bir parfüm kokusu var. E, bence hepsinin kokusu farklı. Özellikle onu belirtmek istiyorum. Markaya ait bütün şampuanların içeriği aynı tamamen. Sadece spesifik olarak bazı modellerin sunduğu vaatler farklı. Şampuan ise besleyici formül içerdiği için saçlarınıza daha yoğun bir şekilde bakım yapmayı vaat ediyor diğer ürünlere göre. Tüm saç tipleri için uygun olduğu yazıyor. Kolay tarama sağlıyor, yumuşak ve parlak saçlar vaat ediyor. Onun dışında diğerleri gibi tıpkı bunun da içerisinde keratin var. Keratin saçlarınıza yoğun bir şekilde bakım yaptığı için ve zaten bu üründe besleyici bir formüle sahip olduğu için yumuşacık saçlar elde ediyorsunuz. Onun dışında tıpkı diğerlerindeki gibi bu da biyotin içeriyor. Biyotin ise saçlarınızın hem daha hızlı uzamasına hem de koparak dökülmesine karşı e, savaşan bir içerik. Yani dediğim gibi şişenin arkasında yazan şeylerin hepsi genellikle aynı diğer ürünlerde de. Şimdi detaylı olarak bahsetmek gerekirse zaten seride en çok bu ürünü sevdiğimi söylemiştim. Sebebi ise ben bundan önce bahsettiğim gibi sarıyı kullanıyordum. Ve e, sarının en belirgin özelliklerinden bir tanesi kokusunu sevmiş olmam. Saçımı çok fazla hızlı bir şekilde yağlandırmaması, normal düzeyde yağlandırması. Onun dışında saçımın dökülmemesi, kabarmaması, elektriklenmemesi, daha canlı görünmesi gibi yine beğendiğim özellikler devam ediyordu. Ama sarıyı kullandığım zaman saçlarımın çok böyle yoğun bir şekilde beslenmiş ve nasıl söyleyeyim onarılmış hissetmiyordum. Bunu da şöyle bir zamanda kullanmaya başladım. Ee, beni daha önceden takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Ben hep saçımı saç açıcı spreylerle açardım. Yani rengini o şekilde elde ederdim. Ve son zamanlarda özellikle yazın çok fazla açıcı uyguladığım için böyle saçlarım iyice cansızlaşmaya ve incelmeye başlamıştı. Kırıklarını artık hiçbir türlü toparlayamıyordum. Tam o sırada, o esnada bu ürüne geçtim. Ee, buna geçmemin sebebi de üzerinde zaten yazdığı gibi besleyici bir formül içermesi. Bu besleyici formül içermesinden dolayı benim saçlarımı gerçekten hızlı bir şekilde toparlamamın en büyük yardımcılarından bir tanesi bu şampuan olduğunu düşünüyorum. Gerçekten saçlarımı yumuşacık yaptı, derinlemesine onardığını hissediyorum. E, beyazdaki gibi saçlarımı yağlandırmadı hiçbir şekilde. Mesela saçlarıma ekstra bir e, saç kremi kullanmadan yine bu ürünü kolay bir şekilde açtım. Bana arada sorular geliyor saçları krem kullanmadan açamadığıyla alakalı. Tabii ki de ilk başlarda hemen saçlarınızı bu ürünle sadece açamıyorsunuz. Ama böyle iki üç kullanımdan sonra saçlarınız alıştığı takdirde hiçbir şekilde kreme veya işte kolay tarama spreyine ihtiyaç duymuyorsunuz. Sadece bu ürünü kullanıp ekstra herhangi bir şey uygulamadığım zamanlarda bile saç uçlarımın yine yumuşak olduğunu, gözüme çok batmadığını, püs, böyle püskül püskül görünümünü azalttığını hissettim. O yüzden yani e, en çok açıkçası tekrar ediyorum, ben bu şampuanı sevdim. Bunu da hala içerisinde bayağı var zaten, kullanmaya devam ediyorum. Ama yeterince deneyimlediğim için ve memnun kaldığım için buna da ayrı bir video oluşturmak istedim ve böylece bu markaya ait bütün şampuanları incelemiş oldum. Bu şampuanlardan hangisini tercih etmeniz gerektiğine karar veremiyorsanız da sizi şöyle yönlendirebilirim. Eğer saçlarınız çok kuruysa, yani hem e, saç derisi olarak hem saçlarınızın geri kalan kısımları çok kuruysa veya bukleli saçlara, kıvırcık saçlara sahipseniz, biliyorsunuz e, saçlar ne kadar çok kıvırcıklaşırsa o kadar çok saçtaki nem oranı azalmaya başlıyor.
Eğer böyle bir şikayetiniz varsa beyaz olanı, yani nemlendirici bakımı kullanmanızı tavsiye ederim. Onun dışında hayır, ben standart bir ürün istiyorum ama aynı zamanda benim amacım saçlarımı hızlı uzatmak. Bunu yaparken de saçlarım yine bakım yapmışım gibi e, onarılmaya devam edilsin istiyorsanız da sarı olanı kullanmanızı tavsiye ederim. Son olarak benim yoğun bakıma ihtiyacım var. Saçlarımın uçları da çok kırık, boyları da çok e, bakımsız diyorsanız da bu pembe olan şampuanı kullanmanızı tavsiye ederim. Sonuç olarak benim e, bu şampuanlarla alakalı deneyimlerim bu şekildeydi. E, başka benden beklediğiniz, incelememi istediğiniz herhangi bir ürün varsa bana yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Onun dışında kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.